Evet kızlar, pikniğe gidiyoruz. Çok eğleneceğiz. Evet, çok heyecanlıyız pikniğe gideceğimiz için. Ah, şurada bir şey var. Ah, çıkamıyorum. Ah, ne oldu? Araba gitmiyor. Bir sıkıntı var. Araba gitmiyor kızlar. Hemen arabadan inmemiz lazım. Araba hareket etmiyor. Ne oldu? İnanmıyorum. Arabada bir sıkıntı oldu. Anlamadım. Tekerleğimiz patlamış kızlar. Pikniğimize geç kalacağız.
Evet.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ne yapmamız gerekiyor? Bir- Yedek tekerleğim de yok ya. Karavanım, canım karavanım, arabam. Arama kurtarmayı mı çağırsak? Biri de geçmiyor ki yoldan bize yardımcı olacak.
Merhaba arkadaşlar.
Ah, merhaba.
Ben geldim. Yardımınıza ihtiyacınız var sanırım.
Evet evet. Doğru bildiniz. Tekerleğimiz patladı ama takamıyoruz. Nasıl yapacağız? Yardımcı olur musunuz?
Tabii ki de ben hemen yardımcı olurum.
Süpermen gibi ya gerçekten. Biz bekliyoruz. Kızlar gelin bu tarafa.
Şöyle başlıyorum.
Şu arka tekerlek. Arka tarafta şey olacaktı.
Hemen yardımcı oluyorum. Siz bekleyin. Telaş etmeyin. Ben hemen hazırlayacağım. Arabanız eskisinden daha güzel olacak.
Tamam. Nereden çıktı bu kızlar anlamadım.
Evet. Arabanız tamir oldu. İsterseniz deneyebilirsiniz.
Ah, gerçekten mi?
Evet.
Bir dakika. Ben şöyle direksiyona oturuyorum. Dır dır dır. Hareket etmiyor hala.
Bir daha yapın.
Hareket etmiyor.
Allah Allah. Bir daha deneyeceğim.
İsterseniz direksiyona siz geçin bir deneyin.
Tabii.
Allah düştüm. Şöyle geçeyim bari.
Yapıyorum. Hmm, hmm, hmm.
Oldu, oldu, oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim.
İyi günler.
Teşekkürler.
Kızlar hazır mısınız?
E,
Evet. Çalıştırıyorum arabayı. Tamam, hazırız. Çalışıyor araba. Oh, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok iyi bir insan Süpermen. Gidiyoruz.